Müşterimiz merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Hacı Bayram Veli Mahallesi'nde Ali Sezal Bulvarı üzerinde yer alan Demkay Park'taki dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. MEGAPARK Hastanesi'nin hemen batısında ve 12 Şubat Stadyumu'nun hemen batısında yer alan dairemiz 8 katlı binanın birinci katında yer almakta olup oldukça geniş bir kullanım alanına sahiptir. Bu görmüş olduğumuz girişimiz U şeklinde bir koridor ve antre şeklinde tasarlanmış olup görmüş olduğunuz gibi duvarlarımızda sedef boya uygulamamız yapılmıştır. Girişte ise hemen asma tavan uygulamamızı ve led havuz aydınlatmamızı görmektesiniz. Girişte hemen sol tarafta lavabo tuvaletimizi görmektesiniz. Çift kapılı. Hemen karşısında mutfağımızın kapısı yer almakta ve lavabomuzun tam karşısında ise dairemizin 1 metrekarelik kileri bulunmaktadır. Burası ise dairemizin oturma odası. 19 metrekarelik duvar içi kullanım alanına sahip olan oldukça geniş. Yine duvarlarımızda karton piyerlerimizi ve sedef boyalarımızı görmektesiniz. Açık krem tonlarında kullanılan boyamız evimizi oldukça ferah bir hale getirmiş. Bu da balkonumuz, cam balkonla kapalı. Şu an oturma odası girişi biraz kapalı olduğu için gösteremeyeceğim. Mutfak tarafına geçtiğimde göstereceğim. Hemen karşıda balkon kiler dolabımızı ve cam balkonumuzu görmektesiniz. Dairemizin iki cephesi bulunmakta. Her katta 4 daire bulunan binamızın kuzey batı ve kuzey doğu cephelerine hakim, kullanım alanıyla alakalı herhangi bir sıkıntısı olmayan daire. Cephelerimizle alakalı güneş alma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayan dairemizin salonu oldukça geniş L şeklinde hem yemek bölümü hem de oturma bölümü olarak tasarlanmış bölüme sahip. 31 metrekare duvar içi kullanım alanına sahip salonumuzun hemen 5 metrekarelikte görmüş olduğunuz gibi doğu ve kuzey cephelerine hakim balkonu bulunmakta. Hemen akabinde ise koridorumuzda karşısında bizi dairemizin yatak odası karşılamakta. Görmüş olduğunuz gibi MEGAPARK Hastanesi, yani doğu cepheye hakim, içerisinde ebeveyn duşu olan ve 19 metrekarelik bir kullanım alanı sunan oldukça geniş bir yatak odası ve hemen karşısında ise ortak banyomuz 3,5 metrekarelik Hilton lavabolu banyomuz bizi karşılamakta. Salon ve yatak odamızın tam ortasında ise 16 metrekarelik kullanım alanıyla beraber yerleri parke ve duvarları yine sedef boya ile kaplanmış doğu cepheli çocuk odamızı görmektesiniz. Oldukça kullanışlı ve tam cephemizden de bakmak isterseniz Ali Sezal Bulvarı ve Megapark Hastanesi'ni rahatlıkla görmekteyiz. İki katlı iş yeri üzeri ikinci katta yer alan dairemizin brüt kullanım alanı 170 metrekare 3+1 kullanım imkanı sunmaktadır. Daha detaylı bilgi almak isterseniz Alp Asistanlık'la iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dilerim.